Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tepki videosu sizlerle birlikteyim. Yine birbirinden enteresan, komik ve ilginç videolar olduğunu düşündüğüm videolara bakacağız. Hemen hemen öyle bir şey. Dünyadan Selam kanalının derlediği videolar.
My grandparents divorced, got Alzheimer's, forgot they divorced, and think they're married again.
Büyük anne ve büyük babam boşandı ve ikisi de Alzheimer'e yakalandılar. Boşandığını unuttular ve şu an evli olduklarını sanıyorlar.
I can't even get
Aga be, keşke ben de onun bana yaptıklarını unutabilsem mesela. Vof.
Bam bidi bam bidi bidi bam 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 bidi bam bidi bidi bam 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 bidi bam bidi bidi bam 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 bidi bam bidi bidi bam bam.
<laughs> Bambili bambili. Bak bir anda hareket yapabilir. Yapmadı vallahi.
İyi akşamlar, siparişini getirdim, buyurun.
İyi akşamlar, çok naziksiniz, teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Dışarıda karkış yağıyor. Puanı on puan verirseniz çok sevinirim.
Bana ne kardan kıştan yarra.
<laughs> Ayıp lan. Aha. Yemin ederim ben evden çıkacağımı anlayan Groza böyle yapıyor arkadaşlar. Evden böyle çıkıyor, kapıdan atlıyor falan. Aa, sağır oldum. Oha.
They sell this here?
Yeah, that's store brand.
Oh, damn.
<laughs> Oğlum ya. Sadece erkekler anlar. Evet. Oha. <laughs>
Call nine one one. No, no, wait, really, Dad, call nine one one.
Ne oluyor lan?
Dad, call them now. No, somebody stole your hair.
Oha. Bu da yapılmaz be.
Şimdi bir hıp hızlı koşsam ne yaparsın? <laughs> Korkarsın da ne yaparsın yani?
Ya çocuk korkutma abla. <laughs> Olmaz. Vay. Haydi.
Gugu gaga.
<laughs> Yemin ederim aynısını yapasım geldi. Yapmak istemedim.
Enough to use it. You can use the steering though.
Allah.
The fuck? Hold up.
Ha, spor. Bu aralar tek ilgimi çeken şey ya.
Bro, that's enough, that's enough! When will ever be enough? Fuck, you're right.
Ya sen ağzını yerim eşek. At olduğunu biliyorum bu arada. Eşek sevme şeyim benim arkadaşlar. Keşke sonunda birini bulsam da onunla böyle eşeğim diye sevsem. Acaba bu yüzden mi lan? Ben bu konu üzerine biraz düşüneceğim.
Aşkım ilkim sensin.
E ben giriyorum o halde.
Gel aşkım.
Ananı avradını gel kardeşim gel.
Ya abi.
Ne oluyor lan?
Ramazan'da orucu ilk hangi şehir açar?
Hurma.
Olmaz dedikleri sonunda oldu, görüyorsunuz. Bu mazotun yüzünden kanalı götümüzle açıyoruz.
<laughs> Çok iyi. Ananı al. Of. Biz de Barış abiyle vuruşuyoruz ama. Hayır bebeği bırak. Direkt fırına atsaydın abla. O az oldu yani bir tık. Oh! Oğlum benim fobim var lan. Örümceği böyle. Ay. Groza gördü mü ne yaptığını? Yapma. Hayır. Hayır.
How these mofos get a picture of them on the book while holding the book on a book?
Hakikaten lan. Şöyle olmuştur. Ellerindeki aslında boş, Photoshop'la eklenmiştir.
Askerliği hallettin mi?
Sattık abi sonunda.
Hmm, Allah rahmet eylesin.
Senin boy kaçtı abi?
Vallahi baba yirmi dört olduk ya. Sen nerelisin?
Cidden böyle abi, cidden böyle.
Can I get a high five?
yüzde doksan anlamıyorsun.
Rock on.
Bu ne lan? Ananı avradı. <laughs> Adam öldü. Ben onu övgü olarak almıştım ya. Niye böyle şimdi kötü bir şeymiş gibi ya. Valla hakikaten büyüklüğünü acıtıyor. Ne yaptın lan? Mekanik. <laughs> Ya yemin ederim arkadaşlar hep aynı örneği veriyor gibiyim de bu gerçekten Groza. Hırsız.
Ne? Bize getirdi.
Çok kötü. Ne bu? Aga biz Türkiye'de yaşıyoruz. Her şeyi alamayız bak. Güzelmiş. Ah lan.
Biraz yalnız vakit geçirmeye çalışıyorum. Bak.
Wait.
Come on.
What are you talking about?
Wow, do it again, do it again.
Yeah, no, chill. It was just a one-time thing.
Come on, Come Yeah.
Go where?
Bundan istiyorum. Bundan mı olsun? Bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Allah. <laughs> Dayı o nasıl bir devrilme? <laughs> Ne diye? <laughs> Lan korkulmaz köpekten lan. Beklenen.
There's a lady here who wants to speak to the manager.
What does she want?
I don't know, ma'am. What do you want?
Ya eşek. Oha.
Nasıl gidiyor okul?
Allah belasını versin okulun.
O ne oğlum? Ya ya hayır hayır.
Bakın bunlar eğitimli kangal yavruları. Bakın şimdi gel oğlum. Bakın şimdi otur diyeceğim, otur.
Evet.
Otur! Otur!
Ba ba bayağı otur <laughs> aynen. Lan <laughs> böyle köpek.
Manzara.
Ne oldu? Ananı avradını. Ya çok tatlı.
Bugün ikinci eserimizi fiyatını en çok hak eden arabalardan bir tanesini inceliyoruz. Kupon araştır koleksiyoncular aramasın tavan güneş yanıklarından dolayı boyalı, aklınıza başka bir şey getirmeyin.
Evet, şu anda buna da en az yirmi bin istiyorlardır.
İçinde sigara içirmem, küfür ettirmem. Üç kere hacca gitti geldi, aha da yası.
Oğlum hayırdır lan?
Bunu görüyorsun değil mi? Bunu bir eve benzetebilirsin. İlk başta bir kadına sahip olman için, bir kadına hayat kurabilmen için bir eve ihtiyacın var. Sonra o kadına büyük bir çiçek ikram etmen gerekiyor. Ve hayatta o kadını mutlu etmek için tek bir şey kalıyor.
Take them titties out, cause I'm trying to see them. A M to the P M, double did them, and I need them.
Düzgün oyna lan göt. Çocuğu küfür ediyor ya.
Küfür etme lan ya.
O ne oğlum?
Hadi oğlum, hadi oğlum.
<laughs> Çok iyi.
It's strawberry, it's strawberry.
O neydi lan?
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Ya abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ah! Çok kötü. Abla ne yap? Kırıldı lan, omuriliği kırıldı ablanın.
I'm, I'm twenty-seven, so just yourself.
Get out of here.
Herkes bir tapıyor takmış. Ama onun kalbi bende.
Adam P U B G'deki Firavun setini çıkarmış. Bir de üstüne altı seviye yapmış. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Kaç U C'ye çıkardın?
Çok iyi. Yıkıldı kız. Gözlere bak, gözlere eşek.
Bir şey yapma. Bir şey yapma. Bir şey yapma lan. Lan oğlum lan. Lan oğlum.
Guys, my sugar mama is taking me on a flight. Look at that. That is insane.
Ben bundan istiyorum ya bir tane.
Even, Even her dog is wearing designer. What the hell is going on?
Süper mami yok mu bir tane ma? Umarım hoşuna giden eğlenceli olmuştur arkadaşlar. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.